Bugün yirmi üç Nisan kutlayacağım. O yüzden şöyle üç tane pasta volkanı aldım. Bunları yakınca içinden şey çıkıyordu. Ee, adı neydi lan? Ateş falan çıkıyor işte. Ama çakma getirmeyi unuttum. Ve bugün e, bin sekiz yüz doksan dokuz aboneyim. bin dokuz yüz olmaya çalışacağım. bin dokuz yüz olursam da bir tane de bundan patlatırım. Hatta yirmi üç Nisan için bir tane bundan patlatayım. Keşke dört tane alsaydım ya. Neyse bakarız. üç tane var bu ara. Oyunda mı oynasaydım lan şeyi beklerken? bin dokuz yüz abone olmayı. Ama bin dokuz yüz abone olduğumda hem yirmi üç Nisan bununla kutlayacağım. Hem de bin dokuz yüz abone olmayı kutlayacağım. Hatta dur bir tanesini yakayım. Aa, çakmak burada. Hadi bakalım. Ve yirmi üç Nisan kutlu olsun. Yuhuu. Dur lan. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Lay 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 lay. Çok güzel değil mi? Mükemmel lan bu. Bu bunu her bin abone yapmalıyım bence. Hepinizi yine yirmi üç Nisan kutluyorum arkadaşlar. Dur lan bitme. Yarısı yanmadı. Yan hadi. Uhu! Yanıyor. Bitti. Çok sıcak. Ah. Elimi yaktım lan. Neyse bir şey yok. Aslında bir su döküp iyi gelsem iyi olabilir. Ee, W W sekiz mi? Caner. Hoş geldin paşam. Anlıyorum. Caner spam atmasan iyi olur. V J. Sıcak oluyormuş lan bunlar. Yandı bitti, kül oldu. Üç kişi daha geldi. Hoş geldiniz kardeşlerim benim. Arkadaşlar bin, şu an bin sekiz yüz doksan dokuz abonedeyiz. Bir kişi daha, bir kişi abone olursa şu an dokuz yüz abone olacağım ve bu ikisini de patlaya yakacağım. Dur lan bir yandan da telefon. İkinci telefonumu alıp geliyorum. Bekleyin burada. bin dokuz yüz abone oldum mu diye bakacağım.
Ve arkadaşlar bin dokuz yüz abone olmuşuz. O zaman bu iki maytap da benden gelsin size. Hayır bismillah. Bir dakika, bunu bantlasam mı acaba? Neyse bantlamayayım. Haydi bakalım. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkürler bin dokuz yüz abone olduğum için. Bazı arkadaşlarımız diyebilir şeydi. Sen niye iki binde kutlamadın ki? Arkadaşlar bin dokuz yüz olduysam iki bin hay hay olurum. Hadi bakalım. Yan bakayım. Uhu! Düzgün yan lan. Yan artık. Vay canına. bin dokuz yüz abone ol, abonenin şerefine bu da. Huhu. Dur lan, etrafı kül falan düşmesin de. Ortamın içine ettik. Ayrılmıyor bu ara. Ana birbirlerine yapışlar ha. Lan oğlum şeyleri patlattığım gibi yayından çıktılar. Neyse sağ olun, var olun. Yayına katıldığınız için. Varsa sorularınız sorularınızı da alabilirim. Ben bunları nereye atayım lan, etraf. Etraf her yer kül oldu. Şunları şuraya koyayım. yirmi üç Nisan hepinize kutlu olsun. Benim bayrağım nerede? Bayrağım yok. Her neyse. Bu ara hangi videoları çekeyim? Siz nasıl isterseniz öyle yapıyorum çünkü. Ama genellikle shorts falan atıyorum. bin dokuz yüz abone olduk ya, iyi oldu. Dur bakayım. bin dokuz yüz kaç acaba? Bir kişi daha geldi hepiniz. Hoş geldiniz. Ben bir tane yayın, at, yayın açtım. Tüm videolarım izlenmeye başladı lan. Çok iyi. Dur lan şuradan şey yapamıyor muyum? Bakamıyor muyum? Aha yeşil ekran. Aa yeşil ekran ekleyebiliyorum. Bakayım.
Oh my god. Yeşil ekran ekledim. Abone olun. Dur lan, düşüyorum. Başka ne var lan? Önemli olanlar boş ver. Güzel fotoğraf yok mu ki lan? Her neyse. Hoş geldiniz yayınımıza tekrardan. Dışarıya falan mı çıksam lan acaba? Benim şeyler de. Oğlum bunların adlarını unutuyorum ben. Matbaa mı neydi? Yok lan, matbaa değil. Ee, neyse pasta volkan deyip geçebilirim aslında. Kıvılcım atıyor etrafa. Bu kapat lan şu işi ekranı. Heh, arkam orijinal olsun. Hmm, dur lan, oyun oynayamıyor muyum acaba? Yayını hemen bitirmiyorum. Ee, o yayını bir aç kapı yapacağım. Ardından ne girsek? Hmm, düşünüyorum. Minecraft olabilir. Bra Aa, Brawl Stars, Brawl Stars. O zaman hemen şimdi Brawl Stars yayınımıza da geçelim. yirmi üç Nisan'la bin dokuz yüz aboneyi kutladığımıza göre yayını durduruyorum. Şimdi açacağım tekrardan.